Bakımından Kastamonu Adliyesi gayet güzel. Aynı zamanda hakimlerimiz, savcılarımız için de dosya bakımından da çok yorucu bir adliye değil. Şimdi buna rağmen bize personelden falan şikayetler gelince, şimdi benim aklıma ilk gelen, komisyon başkanımızla bazen konuşuyoruz. Oraya fazla personel mi verdik acaba diyoruz. <laughs> Hani birbirlerine sarmaya başladılar. Ya da daha mı az dosya gidiyor diyoruz bir yere. Çünkü hani bir laf vardır, boş insan kişiyle, meşgul insan işiyle uğraşır. Sizlerden istediğimiz yani devlet memurunun gerektirdiği özelliklere haiz olmak, mesai kavramıydı, kılık kıyafetti, vatandaşa muameleydi. Yani empati yapın, kendi akrabalarınızı yerine koyun geldiğiniz zaman, onlarla nasıl ilgileniyormuş gibi düşünün. Sizden bunları bekliyoruz. İnşallah elinizden geleni de yaptığınızı görüyoruz zaten. Çok da memnunuz sizlerden de. Allah razı olsun hepinizden. Ben çok da fazla uzatmadan e, mübarek Ramazan ayının hayırlara vesile olmasını diliyorum. Allah tuttuğunuz oruçları, yaptığınız ibadetleri kabul etsin inşallah. Bu iftar programında da emeği geçen başta İdari İşler Müdürümüz Fazilet Hanım olmak üzere İdari İşler Müdürlerimize, İdari İşler personelimize, bize bu güzel yemekler hazırlayan aşçılarımıza, ellerinize sağlık hepinizin, sunan görevlilerimize, sunuculuğumuzu yapan Ayşegül Hanım'a, duamızı yapan hocamıza çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Sayın Cumhuriyet Başsavcımıza konuşmalarından dolayı teşekkür eder, kendilerini yerlerine uğurlarken veda yemeğimize katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ederiz. Sayın Cumhuriyet Başsavcımız, Sayın Ağır Ceza Mahkemesi Başkanımız ve Sayın İdare Mahkemesi, Mahkemesi Başkanımızın katılımları ile iftar yemeği bitimi siz değerli konuklarımıza uğurlama töreni düzenlenecektir bilgilerinize.